Arkadaşlar, her zamanki gibi akcepin.com DL almanın en güvenilir adresi ve artık DL başına site puanı özelliği diye bir şey geldi. Bir site puanı 15 kuruş ediyor ve her bir DL alışınızda 15 kuruş kazanmış oluyorsunuz. Eğer açıklamadaki referans linkiyle üye olursanız da arkadaşlar %10 daha fazla site puanı kazanıyorsunuz.
Arkadaşlar, kasino oynamak istiyorsanız güncel link Vuzogas 12, ondan sonra 13-14 diye gidiyor. Eğer rosterlik veya şikayet olursa da açıklamadan Discord'larına yazabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berker. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizle Dirt to Rayman'in 7. yok ya da 8. bölümü galiba. 8. bölümüyle karşınızdayım. Yanlış olabilirim tabi. Bu bölümde arkadaşlar Super Pineapple Party eventine hazırlanacağız. Yaklaşık böyle bir tane farmdan falan yaptığımızda Super Pineapple çıkabilen ağaçlar var. Onlar iki tane seed'i, yani normalde iki tane birleşmeyen seed'i birleştirip ondan sonra onların birleştiğinde ortalama raritesi eğer ortalama 40 ile 50 arasındaysa Super Pineapple çıkabiliyor arkadaşlar. Biz de bunu kullanıp Fish Tank Seed ve Dirt Seed veya Cave Background Seed alacağız. Onları birleştireceğiz arkadaşlar. Event geldiğinde tabii. Şu an birleştiremiyoruz o seedleri. Event geldiğinde birleştireceğiz. Bir tane farmdan yaklaşık 70-80 tane falan galiba Super Pineapple Seed'i çıkıyor. Yani bir tanesinden de 3-4 tane Super Pineapple çıktığını düşünürsek herhalde böyle bir 200 tane falan Super Pineapple çıkar bir tane dünyadan. 200 tanesi de 1 DL falan ediyor. Ayrıca bu Super Pineapple'ların root cutting'i diye bir şey var. Yani soil farm alacağız arkadaşlar. 2 tane falan alsak yeterli olur herhalde. Ya da kaç tane seed alabilirsek o kadar da soil farm alırız. O soil farmları ektiğimizde arkadaşlar event zamanı bu ektiğimiz seedlerin root cutting diye bir tane eşyası çıkıyor. Onu da toplayabiliyoruz. O da bir 10 per WL falan oluyor galiba. Tam ne işe yaradığını ben de şu an bilmiyorum ama event geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Ayrıca ben Summerfest de yaklaşıyor diye biraz iki tane kendime lazer grid farm aldım. Bunları da böyle her bölüm bir iki tane bir iki tane böyle kır ek yaparak yavaşça Summerfest'e hazırlık yapacağız. Yani böyle bir Summerfest'e geldiğimizde yaklaşık 400-500 bin gemimiz olursa eğer, yani olur mu bilmiyorum, ben biraz üşengecim ama eğer o kadar gemsimiz olursa arkadaşlar çok iyi olur. Yani bir 10 DL falan geliyor Summerfest'te 500 bin gemden. Ayrıca şöyle bir şey de var. Buradan hemen bir WL'mizi toplayalım. Bir önceki bölüm Paint Bucket Seed'leri satmıştık. O şey aldığım için 483 WL'm kaldı arkadaşlar. İki tane farm aldığım için. Onları da şimdi şey yapacağım. Harvest'layıp kıracağım. Bir tanesini yapabilirim sadece. Belki ikinciyi de yaparım ama <laughs> bayağı bir zaman istediği için bilmiyorum. Yani bir 3-4 saat sürüyor herhalde bir tane farmı. Full 10.000 blok var sonuçta içinde. Bir tane farmı kırması o kadar sürüyordur diye düşünüyorum yani. O yüzden o kadar süre kayıt alamam yani. Başını falan gösteririm ben size. Ondan sonra kapatırım zaten. Ya burada beraber kırarız takipçilerle ya da ben kendim kırarım. Ayrıca bu bölümde yapmak istediğim bir şey daha var ama biraz üşeniyorum açıkçası. Bu dünyanın şeyini değiştirmek istiyorum. Böyle Layout'unu değiştirmek istiyorum. Çünkü şu an mesela ben arkadaşlarla bir şey kırmak istediğimde buraya çekiyorum arkadaşları ve burada şey oluyor. Yani bu kısmı ben sırf blokları koymak için şey yaparken, blok doldururken hepsini kırıyorlar, ben kıramıyorum. Yani burası biraz fazla küçük geliyor. Bu kapıyı sol kısmı alıp bunu biraz daha büyütmeyi düşünüyorum. Hatta o zaman şimdi onu yapalım arkadaşlar. Ben buraları hemen bir hızlandırayım. Ondan sonra dünyamıza küçük bir redesign atalım. Bloğunu da değiştireceğim. Benim içimi kararttı bu blok. Yeter artık, sıkıldım bu bloktan. Şimdi DM falan alırım ben bir tane. Sola koyarım kapıyı. Böyle sarhoş kedinin falan eski dünyası, eğer biliyorsanız yani anlamışsınızdır. Bunu da böyle uzunlamasına koyarım arkadaşlar. Hatta belki iki tane kırma yeri koyarım. Tamam, şimdi hızlandırayım. Siz orayı izleyin arkadaşlar. Sonra geri döneceğim.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Evet arkadaşlar, şimdi main dünyamızı da bitirdik. Arkadaşlardan falan biraz yardım aldım. Çünkü bu benim koyduğum arka planların şeyi, raritesi o kadar yüksek olmuş ki ben bunu seviyemden dolayı kıramıyordum. 19 seviye gerekiyor diyordu. Ben 16 seviye olduğum için onları kıramıyordum. Arkadaşlardan yardım istedim o yüzden arkadaşlar. Ayrıca bir tane şu polished fosilden geldi envanterime. Nasıl geldi derseniz, burada arkadaşlar en sağa gittiğimizde burada bir tane daha fosil vardı. Bir arkadaş yanlışlıkla geldi, onu şu şekilde yaptıktan sonra kırdı. O yüzden onun şeyini ya ben bir şey istemedim. Kendi geldi verdi yani. Onu da öyle söyleyeyim, hani bedavadan falan almadım zaten, burada olan bir şeydi. Şimdi arkadaşlar lazer grid farmlarımızı harvestlayalım bir. Şuralara falan droplayalım çıkan blokları.
Yani onları ben bugün kırar mıyım bilmiyorum. Video aralarında falan kırarım ben onları büyük ihtimalle. Yani bir sonraki videoya falan mesela eğer kırarsam eğer kırdığım şeylerin biraz kayıtlarını falan belki koyarım ama o genel olarak böyle arada yapacağım bir şey. Tam proje maksadında bir şey değil. Hani maksat böyle yavaş yavaş biraz elmas gems kasalım. Summerfest'te böyle hiçbir şey kasmamış olarak girmeyelim. Yani ondan başka bir çok amacım yok. Ondan sonra da arkadaşlar gideriz Pineapple Event'i için hazırlıklarımızı yaparız. Fish Tank seedlerimizi alırız. Hadi o zaman şimdi harvestlamaya geçelim. Ondan sonra görüşürüz.
Faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bütün lazer gridleri taşıdım gördüğünüz gibi. Yani ben hepsini size izletmek istemedim çünkü arada böyle duruyordum. Arada böyle arkadan video falan açıyordum. Yani zaten bunları da fakeliyorsam yani artık insaf yani. Gördüğünüz gibi burada dünya bitti yani. Seviyemi de göstereyim. 21 seviyeyim. 44.000 gemim oldu yani sadece harvestlamaktan. Ben bunları bu videoda kırmayacağım. Bu videoyu bugüne yetiştirmem gerekiyor. Ama videodan sonra falan arkadaşlar attığımdan sonra sizlerle beraber falan bunları kırarız yavaş yavaş. Bir sonraki videoya kadar kırarız. Problem yok. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Gideceğim 50 perden fish tank seedler alacağım. Onun üstüne biraz da şey alacağım. Dirt ve cave background seedler alacağım. Çünkü onları birleştirdiğimde dediğim gibi pineapple şeyi ağacı oluyor ve süper pineapple çıkma şansı olan pineapple ağaçları oluyor. Pineapple eventi geldiğinde de bunları birleştireceğiz. Onun da videosunu yapacağım zaten. Bu arada burayı dikkatli dinleyin. Eğer bu videoda çekiliş var demek istemiyorum. Çünkü yorumlarda değil çekiliş. Bakın yorumlara Grow ID falan yazmayın arkadaşlar. Bu videoda 5 DL çekiliş var ama nasıl? Aşağıdan ben bu videoyu yayınladığım gibi Discord'dan 5 DL çekiliş açacağım. Discord'a gelip Videoya like, abone oluyorsunuz ve bir tane yorum yapıyorsunuz. Ama bu yorum Grow ID yorumu değil. Normal videoyu izledikten sonraki fikrinizi belirtme yorumu ve 3 kelimeden fazla olursa daha iyi olur. Onları yaptıktan sonra da Discord'da çekiliş kanalı var. Oradan katılmanız yeterli arkadaşlar. Eğer kazanırsanız ve gördüğümde sizin bana attığınız SS'de yorumunuz çekilişi yaptığımdan önce değilse arkadaşlar DL'nizi alamazsınız. Haberiniz olsun. Yani kazandıktan sonra değil, önceden abone, like ve yorum yapmış olmanız gerekiyor. Çekiliş hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi fish tank seedlerimizi almaya geçelim.
All you do is waste my time. Yeah. All you do is waste my time. Yeah. All you do is waste my time. Yeah.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bütün fish tank seedlerini aldım. Burada gördüğünüz gibi 7800 tane seed, 50 perden hesap ettiğimizde 156 WL ediyor. Bunları event'te 10 DL'ye falan çevirebiliriz diye düşünüyorum. Ayrıca ben bu lazer gridleri falan da bu videodan sonra yavaş yavaş arkadaşlarla, yani sizlerle beraber kırarım. Yani onu da zaten hani bir auto falan kullanmadığımı görmek istiyorsanız gelirsiniz. Arada ben kırarken here falan atarım ya da sesliye girerim. O şekilde beraber kırarız zaten. O yüzden hani onu şey olmasın, ha, video dışı madem falan mantığı şeyi yok yani, merak etmeyin. Ayrıca bir sonraki videoya da eğer Pineapple Event'i gelirse bu seedleri birleştireceğiz. Ha, birleştireceğiz dediğim, diğer seedleri almamışsın diyebilirsiniz. Evet, daha almadım çünkü zaten 200 perden alacağım seedleri ve event zamanı da olsa başka bir zaman da olsa o çöp seedlerin hepsi neredeyse her zaman 200 per olacağı için onun fiyatı çok değişmez arkadaşlar. Ben de o yüzden onları şimdi alma gereği duymadım. Onları zaman içinde alırım, sıkıntı yok, siz rahat edin yani, merak etmeyin onları. Zaten 40 WL bir şey tutacak onlar da herhalde. Öyleyse bu videonun da sonuna gelelim. Çekilişe katılmak istiyorsanız Discord'a gelip katılmayı unutmayın ve abone falan da olmanız gerekiyor tabi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.